UEFA akşamı güzel başladı. Biri Eksen ekranında, biri 8.5 ekranında, iki galibiyet. Çok ihtiyacımız var bu puanlara. Fenerbahçe 90+2'de Batshuayi'nin golüyle 3 puan aldı. Kiev'den rövanşı aldı grupta. 3 puan hanesine yazdırdı. Rennes deplasmanda kazandı bu arada Fenerbahçe'nin grubunda. Ama diğer tarafta Başakşehir'de TV8.5 ekranlarında Hearts karşısında destan yazdı. 4-0'lık adada alınmış nefis bir galibiyet. Fenerbahçe maçının özetine hemen pası atacağız karşılaşmayı izleyemeyen futbol severler için ama kısa bir özet kaç dakika arkadaşlar?
Kaç dakika? Özet kaç dakika?
19 dakikalık, yani 19 dakika aslında pozisyonu çok olan bir heyecanı çok ama pozisyonu az bir maçtı.
Çok iyi. Evet. Zaten geride kalan dakikalar rakip takım yerdeydi zaten.
Buyurun hocam. Evet, yattılar, faul yaptılar.
O yüzden işte 19 dakika oynandı.
Klasik. Hemen bir özet pası atmadan önce hocam.
Özetledim aslında. Rakip bir puana gelmiş. Futbolu çirkinleştirmek için her şeyi yapmış. Zaten ilk Polonya'daki maçta 0-0 biten maçta merak ettim, baktım 26 faul yapmışlar. 90 dakikada. Bugün de herhalde bir 14-15 garanti yapmışlardır. Ve kırmızı kart görmeden de bitirmişler Polonya'da ve bugün de burada. Fenerbahçe ilk yarıda hakikaten takım halinde iyi top oynadı. Çok iyi mücadele etti ama iyi top oynadı. Duran toptan da golü buldu ama akan oyunda da özellikle bu sene çok daha geliştirdiği top rakipteyken önde baskılı çabuk top kazanma özelliğini devam ettirdi. Aslında son maçtaki hemen hemen aynı kadroyla çıktı hoca, değil mi? Aynı kadroyla. Tabii. Sağda sadece Rossi ile başladı.
Evet, Rossi, evet.
Evet.
Pedro King yine var. Rossi.
Ki Rossi de ilk yarıda iyi oynadı, etkili oynadı.
İyi organize etti hücumları değil mi?
Şimdi Jesus'lu Fenerbahçe rakibi yarı alana hapsedip oynamayı alışkanlık haline getireceği gözüküyor. Aynı şekilde taraftarın da gerçekten inanılmaz coşkusuyla da adeta hapsettiler. Rakip yapabildiği tek şey faul yapmak ve onlara yapılan faullerde de yatmak.
Bir de bir kaza golü bulursak diyorlardı. Bir kaza golü
Öyle diyor. Hayır, ilk yarıdan bahsediyorum ben.
yok yani maç genelinde de biraz talihsiz bir gol oldu.
İlk yarıda kaza golü de onun yok, şimdi ikinci yarı, şimdi oraya geleceğim.
Hı, buyurun hocam.
Şimdi ilk yarı bitimine kadar kaza golü de ihtimal yok.
Yoktu. Hiç geçmediler yani.
Ancak kendi kalesine uzaktan gol atarsa gol olabilir diye düşünüyordum. Korner de atmadı Dinamo Kiev. Fakat ikinci yarının ilk dakikasından itibaren Fenerbahçe'nin o önde baskıyı, sert, sıkı oyununu bir gevşedi.
Hatta Dinamo Kiev'de birazcık pas yapmaya başladı. Ben de maçı izlerken acaba 55'lerde 60'larda çok efor sarf ettiler. Değişiklik ihtiyacı var, birkaç değişiklik. Hani daha diri oyuncular mı gelmesi gerekiyor derken tabii kaza golü oldu. O kaza golü de aslında Altay yaptı kazayı.
Evet. İşte Altay'ın kazası diyelim. Evet.
Ama o dakikaya kadar yani ilk hay pozisyon demiyorum Muratçım ben.
Yok şut bir tane var. Kornerden kafa var.
Ben diyorum ki oyun olarak rakip yer alanına geçmeye başladı Dinamo Kiev.
Oyun olarak evet.
Rakip yani ikinci bölgede daha fazla beyazlı görmeye başladık. Ama ilk 45 dakika boyunca ikinci bölgede dahi yatan beyazlı gördük. O yüzden ikinci yarı bu oyunda birbiri de olunca seyircinin enerjisi de düştü. Jesus da değişiklikler biraz daha hareketlendirmek istedi oyunu. Takımı aslında Fenerbahçe yine o enerjisini bulamadı. Ta ki duran topta atılırsa gol beklendi ki taçtan.
Taçtan.
Tabii uzun zamandır görmediğimiz bir duran top kullanıcısı keşfetti Fenerbahçe bugün. Ben atladıysam bilmiyorum. Ferdi. Ya uzun taç atıyordun bugüne kadar sen 3 senedir niye atmadın? Attığı bütün uzun taşlar da karambole çevirdi. Hakikaten ciddi iyi taç atıyor. Yazık olurdu. Hani bazen olur, bazen bir maç oynarsınız.
Evet.
Maç çok gol kaçırırsınız. 0-0 biter falan. Ya yazık oldu dersiniz. Bu gerçekten bayağı bir yazık olurdu.
İzleyelim mi hocam geniş özeti?
Keyifle.
Keyifle izleyelim. Gerçekten son anına kadar büyük bir heyecan vardı. Fenerbahçe 2, Kiev 1. Evet, eleme turunun rövanşını Avrupa Ligi grup maçlarının ilkinde Fenerbahçe Kiev'den aldı. 90+2'de Batshuayi'nin golü 3 puanı getirdi. Rennes aynı grupta deplasmanda 2-1 kazandı. Üçer puanla başladı grubun favorileri. Diğer yandan Hearts deplasmanında İskoçya'da UEFA Konferans Ligi'nde
Fenerbahçe oyuncu kesin kırmızı olması lazım.
4-0 kazandı ama bu arada Trabzonspor 1-0 mağlup. 15. dakika Ferencvaros 10 kişi kaldı. Bu esnada Ferencvaros 10 kişi kaldı. Kalan dakikalarda Trabzonspor'un büyük bir avantajı doğdu.
Çok gaddarca girdi ya.
Diğer yandan 5. dakikada Sivas Slavia karşısında 1-0 yenik duruma düştü.
Sivas'ta mı maç?
Sivas'ta abi. Bu iki 22 maçları iyi başlamadı ama şimdi önemli bir gelişme Ferencvaros'un 10 kişi kalması. Bakalım Trabzonspor.
Ben Trabzon'un kazandı diyorum.
Yani artık bu dakikadan sonra çok uzun bir süre var.
11-10.
Tabii Allah korusun bir başka kartla 10'a 10 durumu olmazsa ki öyle bile favori diyebilir miyiz?
Ben Fenerbahçe'nin Rennes'le birlikte
Hı hı.
Başakşehir'in de Fiorentina'yla birlikte Gruplardan çıkacağını düşünüyorum açıkçası. Trabzon'da bugün puan veya puanlarla dönerse de ilk ikiye gireceğini düşünüyorum. Sivas'ın,
Aslında kağıt üstünde en zor gruplar değil mi?
evet Trabzon. Ama ben Fener'le
Grup Trabzon.
şeyin kesin çıkacağını düşünüyorum. Başakşehir'in.
Evet, Başakşehir muazzam bir başlangıç yaptı.
Evet, öncelikle <clears throat> Fenerbahçe tabii Jesus'un bir açıklaması vardı.
4-0.
Kurallar çekilmeden önce. Aynı duygular içerisinde taraftar ve oyuncuların da olduğunu ben açıkçası görüyordum. Açıkçası bende de vardı.
Kiev'i grupta isim.
Tabii inşallah böyle bir hazırsa arkadaşlar koysun. Dinamo Kiev
Dinamo Kiev maçı boğazımda bir düğüm kaldı. Avrupa Ligi'nde tekrar Kiev'le oynamak isterim dedi ve <laughs> gruba Kiev geldi.
ve <laughs> bir de öyle bir dakikada gol oldu ki yani tam istediği oldu aslında.
Evet. 90+2'de.
Futbol hakikaten Alp'in de çok da güzel maç anlattı. O, güzel bir oyun. Özellikle kazandığın zaman çok güzel geliyor insana.
Evet.
Fenerbahçe her türlü hak etti. Aslında önelemede biraz hazırlıksızdı daha Fenerbahçe. Çünkü 20 Temmuz'da başlamışlardı maçlara. Şimdi denk gelseydi zaten ben Fenerbahçe'nin turu geçerdi diye düşünüyorum.
Turu geçer.
Tabii Dinamo Kiev oyuncuların da teknik adamın da işi kolay değil. Bu savaştan dolayı. Seyahat, tedirginlik, stres bunlar kolay işler değil.
Polonya'da çalıştılar haftalarca.
O yüzden de evet ne olursa olsun kolay değil. Ama tabii şununla da ilgili şöyle söylemem lazım. Hepimiz insanız. Hakem de insan. Böyle hakemlerin Dinamo Kiev üçünü de seyrettik maçların. Duygularıyla da davrandıklarını görüyorum. Mesela Dinamo Kiev'in her iki maçta da özellikle ikinci rövanş maçında burada kırmızı kart görmemesi mümkün değil. 26 sarı kart Polonya'daki maçta.
26 faul.
Bugün de toplam 36 tane faul oldu. Ne acayip fauller oldu.
Evet ama o
Biz 19 dakika özet verdik. Geri kalan zaten yerde ve faul.
faulle geçti. Evet.
Kaç tane o? 10, 20, 36, 37 tane oldu galiba toplamda. Oldu mu bilmiyorum da.
Galiba 19'a 16 fauller. Ben öyle görmüştüm en son. Cem Bey şimdi söyler.
Evet.
Bu arada Trabzonspor baskıyı arttırdı. Ferencvaros 10 kişi kalınca.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Jesus şunu anladık. Hücum oyuncularını orta boylu aynı tip oyuncular istiyor. Enner Valencia, Pedro, King ve Batshuayi transferi ki dördüncü transfer. Yani forvetlerin içerisinde ona rağmen. Fakat savunma oyuncuları en az 1.90 istiyor. Şimdi o 3 stoperi gördüğümüz zaman hatta Serdar Aziz de 1.87 falan vardır herhalde.
Tabii. Daha fazladır hatta.
Aynı şekilde bugün mesela transferde Serdar Dursun gitse ki Serdar Dursun uzun forvet, yarına bir gün sıkıştığım zaman ihtiyacım olur diye düşünmüyor. Uzun santrfor sevmiyor.
Tayyip'i almak istedi. Beşiktaş aldı. O da 1.90'dan aşağı değildir. Baksınlar arkadaşlar.
Adana Demirspor.
90, 92, 96. Demirspor'dan Tayyip de gelseydi o da minimum 1.90'lık vardır o da. Arkadakileri, merkezdekileri uzun istiyor. Orta sahanın kenarında oynayanları veya beklerde oynayanları çabuk istiyor. Öndeki oyuncuları da hareketli forvetler istiyor. Yapılan transferlerden bunu görebiliyoruz. Tabii ki uzun taç atan oyuncunun transfer edebilir miydi? Günümüz futbolunda var artık o. Buldular bir tane Ferdi diye. Eğer ben daha önceki yıllarda atladıysam bilmiyorum. Bugün 7-8 tane tehlikeli kullandı. En sonunda da gol oldu. Sahanın en iyi oyuncusu Henrique sektirdi.
Aynı kanattayım.
Hatta görüntü analizde gelir. Bir tane attı, bir tane daha vurdu. Hatta indirdi. Kaleciye giden bir top var. Tabii onun dezavantajına olacak şekilde bir kontratak oyunu olmadı. Çünkü ilk yarı hapsetti.
Çok zorlamadı.
Müthiş de bir taraftar vardı. Şöyle söyleyelim. Pedro, King, Valencia ve Batshuayi'den şunu söyleyelim. Hiçbir tanesinden biz 15'er 23'er gol beklemeyelim. Sebebi de çok rotasyona vuracaklar. Ama hatırlar mısın Fenerbahçe'nin Webo'lu 40 küsür tane gol atmışlardı.
Webo, Kuyt, Sol.
Evet. Ama onlar sürekli oynayarak. Bu takımın forvetleri onar gol atabilir. Toplamda 40'a ulaşabilirler. Fakat mesela Batshuayi, Enner Valencia, Pedro King, King Batshuayi, Pedro şey derken bunların içerisinde burası önemli diye söylüyorum. Pedro ve Batshuayi kenarda oynamaz. O zaman ne çıkıyor ortaya? Buradaki oyuncu ya King ya da Valencia.
Valencia.
Yani ikisinden biri oynamayacak.
Bazen Rossi de olabilir değil mi hocam?
İkisinden biri oynamayacak gözüküyor. Burada da Pedro veya Batshuayi ile başlayacağını görüyoruz. Sağ tarafta oynatır mı Enner Valencia'yı bilmiyorum ama şu gözüküyor. King Valencia'dan biri olacak burada. Burada da Pedro Batshuayi'den.
Batshuayi, Pedro. Orada da İrfan Can'ı oynattı geçen Rossi.
Çevir çevir oyna. Evet, İrfan Can'ı oynattı. Zaten Rossi'nin yerinde. Zaman zaman Emre Mor da oynayacak. Bu oyunda Henrique de oynayacak solda.
Bu oyun yalnız bir oyuncuyu kaybettiriyor.
Arda.
Evet.
Burada da Arda olmayacak. O belki 4-1-3-2 oynuyor diye. Bu üçlüden biri olabilir. Zaman zaman oynatması gereken. Avrupa maçı olduğu için iki sert orta sahayla oynadı. Yarın daha ofansif Arao Zayt, Crespo Zayt yapabilir. Hatta Mert Hakan da gelecektir. Türkiye Ligi için söylüyorum.
Hı.
Yerli statüsünde olduğu için.
İsmail de var hocam. Kullanıyordu onu.
İsmail de var. Ya var oğlum var. Bakalım mı kadro işi yedeklere?
Yani hakikaten bir 11 daha çıkar.
Kim söyledi içeride? Mustafa mı söyledi?
Yedekler Fenerbahçe, bu Fenerbahçe yenebilir mi?
Yedekler bu takımı yenebilir mi diye bir soru attı içeride birisi de şimdi hatırlamıyorum.
Ama gerçekten yazık oldu. Fenerbahçe'nin coşkulu 45 bin kişi, 50 bin kişiyle yönetimin her türlü transfer politikasında hocasının ne istediyse yapmaya çalıştı. Alioski dendi, aldı. Perez dendi, aldı. Henrique dendi, aldı. Değil mi? Onun dışında Arao dedi, buyur aldı. Pedro dedin, aldı. Belki de birlikte almışlardır. Ayrı King dedin, aldın. Bir de Batshuayi. Batshuayi ile ilgili bir parantez açayım. Batshuayi Murat Sancak'ın geçen söylediği gibi 6-6,5 milyon euro iken transferin bu dönemi olduğu için 3 küsüre alındı. Batshuayi bu kadar oyuncu varken alınması diye bir soru işareti vardı ya, ama bir detay vardı orada, bonservisiyle aldılar 2 artı.
Evet, çünkü gelecek sene bitiyordu.
Bu çok önemli. Enner Valencia'da olmayacaktır belki önümüzdeki sene.
Bir fırsat var.
Dolayısıyla Fenerbahçe 3-4 sene santrforunu en azından bir tanesini cebe koydu. Pedro net santrfor değil. Bazen de mesela çok kabiliyetli bir oyuncu sırtı dönük almak zorunda kalıyor. Aslında biraz daha yüzü dönük oynasa, yani forvet arkası gibi yarına bir gün. Bunu oyna, çünkü Jesus esnek bir teknik adam. Her ne kadar son 3-4 resmi maçtır bu şablonda oynasa da esnek. Şimdi biliyorsun ben 3-4-3 ile ilgili pek sıcak değilimdir. Ama Pereira döneminde fizik anlamında Pereira kontrollü bir teknik direktördü. Jesus öyle değil. Onun için de ne lazım? Fizik güç lazım. Ve bugün rotasyon yapmadı. Yapmamasının birinci sebebi, ya niye geçen hafta acaba bu onunla oynadı İrfan Can dışında? Rossi girdi ya bugün. Önümüzdeki hafta sonu maç yok Fenerbahçe'nin.
Bay geçecekti.
Bay geçeceği için o hesabını geçen haftadan itibaren bu maça doğru.
Bir de bu maç biraz önce söylediniz hocam, duygusal ve gruba başlamak açısından çok galibiyet olmazsa olmaz.
Normalde evet
Yani beraberlik hepimizin dediğin gibi kursağımızda kendisinin dediği gibi kalacaktı yani.
yazık olacaktı. Hakikaten de çok, aslında çok da demoralize oldu Fenerbahçe takımı ve taraftarıyla. Ancak ve ancak böyle karambol duran top derken belki de sonra bakalım, akşam bakarım 7. 8. tacından sonra oldu. Yani Ferdi tabii ki orada Lucescu da devre arasında şu önlemi almalıydı. Bunun önlemi nedir biliyor musun genelde? Tacı kaleciye çıkartırsın. Kaleciye dersin ki bak uzun atıyor.
Çıktı hocam.
Zaten hem Salah'ı hem de Henrique'yi yolluyor hoca. İki stoperini yolluyor.
Evet, ikisi çok karıştırdı.
Her taçta yolladı. Çalışılmış, uzun taç atıyor.
Evet. Biri ön direk, biri arka direk yapıyor.
5 günde geliştirecek. Şimdiye kadar keşfedilmedi, enteresan. Yok, ikisi de gerekirse ön direğe doğru gidiyor. Hatta gerekirse Perez'i de gönderebilirsin duran top için. Çünkü bayağı buralara kadar geliyor. İşte burada kaleci eğer bir kere çıksa, yani dördüncü, üçüncü taçtan sonra bir daha çıksa uzun atamazsınız. Lucescu gibi deneyimli teknik adam en azından bunu devrede söyleyebilirdi.